2050'ye kadar soyumuz kurumaya yakın olur.
Erkeğin haysiyetinin kalmadığı, kadının anadan başka her şey olduğu bu devirde bu yaranın tedavisi maalesef çok zor.
Siz bu kafada giderseniz, biz dağlıları dinlemezseniz, siz ne çocuk üretebilirsiniz, ne de yiğit savaşçı.
Atalarımız ne demiş? Rızkımı veren Hüdadır, kula minnet eylemem.
Ürkek, korkak tavşan gibi bir nesil çıktı ortaya. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ey İslam ümmeti ve Müslüman Türk milleti. Yörük dayı, bugün ayın kaçı? Ocak 20, 2025. Kardeşimiz Mahmut Bey'in evinde çekiyoruz bunu. Günümüz konularına gelince iki kelam edem dedik. Birincisi, bir millet işgale uğrayabilir. Telafisi var. Bir millet kıtlık görer, mücadelesi var. Yoksulluk görer, çalışır, telafisi var. Ama bir milletin soyu kesildi miydi, bir çobanın sürüsünün kuzusu doğmazsa sürüsünün bittiği gibi, devlet adamlarının da nihayet itiraf ettiği gibi soyumuzun kesildiğini televizyondan duyduk. 2.5 iken doğum oranı 1 nokta küsüre düşmüş. Yıllardır bizim dağlarda güldüğümüz alaylı bir şekilde şehirlileri dinledik. Onlar konuşur, biz konuşamayız. Konuşturmazlar. Şimdi konuşuyoruz. Evimizde imkan var. Bir, şu gözlerimle gördüm, şu kulaklarımla duydum. Televizyona bir gelin çıktı. Üç tane çocuğum var. Evlilikten tahminim 5 yıl sonra mı ne, sen 18 yaşından önce evlendin diye kocama 8 sene gün verdiler ve hapis attılar. Ben üç çocuğumu besleyeceğim diye uğraşıyorum. Anlayan anladı, anlamayana da anlatalım. İsviçre'nin bilmem ne kantonunun filan köyünün bize medeniyet diye dayadığımız bizim neslimizi böyle kesti. Bir evde bir oğul 30 sene Ankara'da istatistik yaptım emekli oluncaya kadar ortalama bir Türk'ün bir oğlu çıktı. Hele maddi durumu da iyiyse Anası diyor dışarı çıkma, rüzgar çarpar. Babası diyor oğlum kıymetli, güneş çarpar. Bir tane oğul. Cam fanusun içine koymuş. Mikrop bulaşmasın. Efendim, maddi durumu da iyi. Şimdi de bir de bilgisayar var, internet var. Aynı ürkek, korkak tavşan gibi bir nesil çıktı ortaya. Bizim dilden konuşuyoruz gayrı. Yörük dilinden. O bileği bükülmez, burma bıyıklı, günde 70 kilometre yol yürüyebilen, yakın tarihimizden, Çanakkale'den, Kurtuluş Savaşı'ndan, Kore'deki Kunuri muharebelerinde o köylü taburlarının yetiştirdiği bileği bükülmez delikanlılar nerede? Siz gidin İsviçre'deki o medeni kanunun fotokopisini veren o kantonun Cihan İmparatorluğu Osmanoğulları'nın nesline medeni hukuk diye dayarsanız soyumuz 50 seneye kalmaz, tükenir. Ne düşman işgaline gerek kalır, ne de çalışacak usta bulabilirsiniz. Bugün sanayiciler konuştu. Tamirci çırak bulamadık. Ustalar 50 yaşından 60 yaş arası diyor. Bu memleketimizin bekası için birinci madde. Çocuklar evlenmiyor. 35 yaşında evleneceğim diyor. 35 yaşından sonra ne zaman evlenecek, ne zaman çoluğa çocuğa karışacak? Biz bunlara gülüyoruz. Bizim daha önceden bizim ninelerimiz, yaşlılarımız bir lokma ekmek yokken dokuz çocuk doğurmuşlar. Şimdikiler doğuruyor bir çocuk. Sayın Cumhurbaşkanımızın üç çocuk etme demesi bile kulaklarına gitmiyor. Çünkü nesile öyle bir empoze vermişler ki örnek olarak veriyorum. Bir tane hanımefendiyle tanıştım. Eli yüzü belli, okumuş, öğretmen, eşi de devlet kurumunda önemli bir yerde, ortalama 150 bin liraya yakın gelirleri var. Öyle siyasetle beyinler yıkanmış ki benim bir oğlum var diyor, Türkiye'de okumak istemiyor diyor. Siz bunları böyle yetiştirirseniz çocukları masraf eder, okutursunuz, yurt dışına gider. Yok efendim iş bulamıyor, yok efendim Türkiye'de iş akıyor kardeşim. Para bol. Yiyecek içecek kıt bulunduğu zaman her evden altı bebek çıkıyordu. Şimdi bir çocuk çıkıyor. Konuyu bağlayalım. Siz bu kafada giderseniz Biz dağlıları dinlemezseniz siz ne çocuk üretebilirsiniz ne de yiğit savaşçı. İşte bir ordumuzda yiğit delikanlıları görüyoruz. Bir onlara sözüm yok. O uzman çavuşla filan eğitimini almış, sporunu yapmış. Ondan sonra ne gençlik görüyorsun, Ankara'ya gidiyorsun. Metrolarda, Kızılay'da gezdim. Ne bir yiğit delikanlıya rastladım. Toka ettiğin delikanlının eli pamuk gibi.
Neyse.
Ondan sonra bu konuyu kapatacağız.
Bu konuya paralel bir şeyler söyleyelim.
Sen de paralel söyle.
He, paralel bir şeyler
Çok üzüntülü olduğumuzdan dolayı, en can alıcı nokta olduğundan dolayı bu konuyu bir konuştuk. Ondan sonra geçelim.
Selam olsun İslam için alın teri dökenlere, kan dökenlere, ter dökenlere, dağlarda, taşlarda, geçmiş zamanlarda, gelecek zamanlarda ve günümüzde ümmetin, milletin selameti için uğraşanlara, mesai harcayanlara selam olsun. Atalarımız ne demiş? Rızkımı veren Hüdadır, kula minnet eylemem. Şimdi Cihan Harbi olmuş, Balkan Harpleri olmuş, Kurtuluş Savaşı olmuş, işte Yunan Harbi olmuş. Bizim o çarıklı analarımız kanıların arkasında cephane taşırken sırtında çocuğunu da taşımış. 10-12 çocuk yapmış. Memleketin neslini kesmemiş. Kınalı kuzuları vatana feda etmiş. Arkasından yenisi gelmiş, yenisi gelmiş. Ne diyor ayet-i kerime? Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Rızkı veren, rızka kefil olan Allah bizatihi kendisi. Bu yanlış anlayış ve algıyı maalesef milletimize empoze etmişler. Konuştuğumuz kelimelerin de bu arada dikkat ederseniz pek çoğu onların jargonu, bize, dilimize soktukları ajanlar diyelim. Devlet büyüklerimiz bu konuda gerekli işte çağrıları yapıyor ama bugün evliliğin zor olduğu, kadın haklarının beyanının esas olduğu bir zamanda en eksik, sanayimizden daha eksik, silahlanmamızdan daha eksik, hayati kanserden daha mühim bir yaraya değindi Celal abimiz. Allah bizi bu illetten İnşallah tez zamanda kurtarsın.
kurtarsın. Ağzına sağlık Mahmut Pehlivan. Allah razı olsun. En güzel aydınlatma yaptın. İnşallah duyanlar bir ders alır.
Dersavda işte biz devletin kanunu, zamanın örfü tezat teşkil ediyor. Erkeğin haysiyetinin kalmadığı, kadının anadan başka her şey olduğu bu devirde bu yaranın tedavisi maalesef çok zor.
2050'ye kadar soyumuz kurumaya yakın olur.
Allah dıştan bir müdahaleyle inşallah bizi acı şekilde ikaz etmez. Bugün iş işte kadın hakkı falan diye kendi çocuklarımızın da dayattığı, o beyinlerin ifade edildiği bir dönemde Allah inşallah bizi rahmetiyle aydınlatır da acı bir şekilde aydınlatmaz inşallah. Bu gerçekten ümmetin selameti için çok önemli bir konu.